Sürecine girdikten sonra işte dediğim gibi seni bir kere aradım açmayınca ben de yüz bulamadım. Bir daha aramadım seni açıkçası. Hani belki adam uyuyordur, uyumuyordur bilmiyorum.
Yo yo, sen biliyorsun o sıralarda işlerimin olduğunu. Ben de bir trafik kazası geçirdim zaten. Malum.
Geçmiş geçmiş olsun. Ne oldu kanka? Bir önemli bir şey yoktur inşallah.
Yok yok, önemli değil de işte. Atlattık ufak ya. Çok şükür. Hanımefendi sürücülerimizden memnunuz.
<laughs> Yaralanma falan var mı?
Evet, bacağımdan oluyordum az kalsın. <laughs> Neyse <laughs> Allah'tan orta bacak var.
<laughs>
Onunla idare ettim biraz. Başı ezildi biraz.
Oğlum o
Olsun ama sıkıntı değil.
Oğlum orta bacak <laughs> olmadıktan sonra ya şey belki orta bacaktan da olabilirdin yani o kadar dostum öyle düşünme.
Yo yo o yo yo dostum, onu şey yaptığım kemer gibi sardığım için hiç sorun olmuyor.
<laughs> Ha, kemer ya bir siktir git amına koyayım ya. Sen de abartma Nuriye.
Gerçekten <laughs> bir deathmatch girelim, şey yapalım.
<laughs>
Elimiz ısınsın, bizim elimiz şey ya. Bozuk biraz.
Bro siz Valorant oynayacaksınız galiba, ben çıkayım kanka. Benim zaten kafa biraz güzel.
Yo yo, biz hayır hayır, biz senin sohbetini istiyoruz ya, sorun değil.
<laughs>
Güzel sohbet.
Karşılaşma bulundu.
Bro bilmiyorum biraz kendimde değilim <laughs> bugün ya.
Ah be.
Gerçekten bunalıma girdim amına koyayım ya.
Aleykümselam Berke, hoş geldin. Ahmet Ahmet'imiz biraz şey morali bozuk. İçmiş gelmiş yayına.
<laughs>
Abi ölüm kalım niye açtınız?
<laughs> Elimiz soğuk ya bizim gülüm.
Ölüm kalım savaşı.
Bir ısınsın. Yine Sage oynayacağım da.
Isınma zamanı.
Kanka ben yine dolara güvendim, biraz dolar aldım kendime falan filan.
E
<laughs>
aha, desene dolar Türkiye'de yasaklanır şimdi.
Dolar yok lan oğlum, dolar Türkiye'de niye saklansın, ben bankadan aldım bir kere bunu, öyle bir şey yok.
İşte sen aldın diye yasaklanabilir diyorum tatlım.
Yok bro zengin olacağım ben ya dolardan. <laughs>
Ben de ya <laughs> YouTube'dan ya da bir şeyler yapacağız işte, bilmiyorum.
Savaş.
Zengin olmak değil de amacım.
Ben seçime baktım kanka. Seçimden sonra dedim ki ya direkt dolar alacağım. Hani Erdoğan kazanırsa zaten anneme falan da söylemiştim araba.
He, o mesele.
Direkt mesela bende kaç bin lira para vardı? Biraz biriktirdiğim para vardı bayağı. Gittim hepsini dolar aldım kanka. Yani 2000-3000 lira karım var. <laughs> Yalan yok.
Valla.
Vallahi bak kanka.
O zaman,
Sadece dolardan yani bir de borsaya girdim kanka.
o zaman yükle aldım.
E tabii ki ya biraz yüklü aldım kanka. Hayır seçimden sonra dedim direkt parayı yatıracağım amına koyayım.
Ay, eğimim iyice kaymış benim bu arada. KB. E
Bro sen aim'le falan oynamıyor musun artık?
gülüm şey yaptım ya, ara verdim ya biraz.
Ha.
Hani kaza falan.
He, doğru doğru. Ya geçmiş olsun. Allah büyük şeylerden kurtarmış. Yani inşallah.
Amin. Ya işte verilmiş sadakamız var.
Evet, Allah bir daha başına vermesin böyle şeyler Nuri'cim.
Amin.
Sen bize lazımsın bu dostum ya.
Amin. O sunucunun da içinden bir geçelim diyorum ya. Senin o gerisi mod sunucun.
Hangi sonucu? Kanka şu an gerçekten dediğim gibi hani ben girmiyorum ya açıkçası.
Neden?
Dediğim gibi kafa. Kanka işte biraz kafa toplama sürecine girdim. Biraz CSGO falan oynuyorum <laughs> ben yani. Biraz eskilere döndüm böyle.
CTRL'e basmadan oynar mısın demiş. Oynarım, niye oyun? Ama zorlanabilirim ya. Bir de aim'im soğuk ya. Kaç gündür oynamıyorum. Ahmet sen
Ha,
anlat. Sendeyiz.
ne anlatayım oğlum?
Gençler de seni dinliyor, ben de dinliyorum.
Kanka şimdi Aimlab'de mesela aim'i daha iyi hale getirebilirsin ya. Gerçekten Aimlab'in Valorant'a çok etkisi oluyor yani. Bütün arkadaşlara tavsiye ediyorum burada.
Gülüm.
Şimdi
Heh.
mesela günde arkadaşlar ortalama 2 saat Valorant'a ayırabiliyorsa mesela ortalama 1 saat de olsa 15 dakika Aimlab'de ısınıp şey yapabilir yani Valorant girebilir.
Okey.
15 dakika, yarım saat. Yani gerçekten çok fazla etkisi oluyor yani.
Yani
One tap'ler için olsun, refleksler için olsun.
gülüm zaten benim o zamanki oynayışımı hatırlıyorsun.
Yani güzeldi kanka ya. <laughs> Yalan söylemeyeceğim ya.
Şş,
Arkadaşım olduğun için de söylemiyorum yani. Gerçekten güzel oynuyorsun.
eyvallah gülüm, sen de öylesin. Bu arada senin sadece
Aimlab'deki. Ha efendim.
senin o PC'nin el vermeme sebeplerinden kötü oynuyordun biraz.
Kanka şimdi dediğim gibi hani şimdi şöyle oluyor. Valorant'ta mesela adamlar peş peşe böyle smoke'lar atıyor, <laughs> flash'lar atıyor. O zaman benim bilgisayar yara yiyor otomatik olarak. Çünkü işlemci yok. Amına koyayım ya. İşlemci var da mesela ekran kartım biraz kötü yani. Yetersiz kalıyor öyle şeyler arkadaşlar.
Şey yaşatıyor muydu peki sana? Tost makinesinden bağlanma hissi falan.
Kanka o kadar yaşatmadı ama şimdi şöyle mesela bir ara bir maça girdim. Kanka harbiden şakasız yani. 6-7 mesela işte Omen var. Smoke atıyor sürekli.
Yat aşağı. Evet.
Yoru var. Sürekli <laughs> flash atıyor. Skye var mesela. O da böyle peş peşe. Mesela ben 4 tane 5 tane peş peşe flash yedim.
Dostum bu oyunda ona göre tasarlanmış bir şey biliyorsun.
Yani benim bilgisayar o zaman dedim ki harbiden yarrağı yedi amına koyayım. Çünkü 4 tane flash yedim, 2 tane smoke yedim. Anasının amını gördü bilgisayar.
Sakin ol, sakin ol. Sinirlenmene gerek yok dostum.
<laughs> Bilgisayar ne oluyor amına koyayım dedi yani. Uzun ya 2015 yılından kalma bilgisayar kanka.
İşte aklıma sen öyle deyince şey geldi ya. Zenci, beş zenci bir beyaz.
<laughs>
<laughs> Abi aimlab her zaman aynen. Ay yapamadım be. Kusuruma bakmayın.
Ey tatlım sakin ol sakin. E sen yayını izliyor musun arkadan?
Kim ben mi?
Dostum başka kime söyleyebilirim?
<laughs> Nerede lan yayının? Kanka gözlerim böyle artık kaymaya başladı. Göremiyorum ki ama.
Hayatın kaymasın dostum. Kayan tek şey <laughs> gözlerin olsun.
<laughs>
Mesela ben de öyle düşünüyordum. Bu ne lan, oyundan herkes çıkmış. Moruk şaka mı yapıyorsunuz?
Karşına sekme çık amına koyayım var ya. Kafam kanka ben bir tık çok içmişim bro.
Oy.
O yüzden şey oldu biraz ya benim kafa gitmiş.
İçtiğin tek şey şarap olsun gülüm.
Ha ölüm maçında ısınıyorsun şu an.
Evet, şu an bir alıştırma yapıyorum genç kızlar üzerinde. Kaldırabilen var mı diye şey yapıyorum, tartıyorum vuruşlarımı. Mesela ben bu Ghost Train'e yedireceğim birazdan.
Kanka benim mesela ısınmam şöyle oluyor. Ben Valorant'ta şöyle ısınıyorum mesela Valorant'a girdikten sonra. Mesela iki el şey atıyorum. Sadece Şerif oynuyorum. İki elde Vandal oynuyorum. Ondan sonra rekabetçi ya da işte derecesi falan giriyorum.
Evet.
Yani oyundan aldığım zevk artabilsin diye.
Ah la. O da iyi, o da güzel bir taktik. Bence tutar diye düşünüyorum.
Şimdi ben oyunu oynarken zevk almak istiyorum. Doğal olarak aim kasıyorum.
Benim sen... Hı hı.
Yani eğer hani ben adam öldüremeyeceksem bu amına koyduğum oyuna <laughs> niye giriyorum?
Doğru söylüyorsun bak, bu konuda hak veriyorum sana. Ah, neyse ben bir iki dakikalığına kendimi sessiz alabilir miyim?
Tamam sıkıntı yok kanka. Ben kendi kendime konuşurum. <laughs>
Teşekkür ettim. Çok kibarsınız dostlarım.
Rica ederiz kardeşim.
Hatta şöyle. Thank you. Seviyorum.
10 öldürme kaldı.
Şöyle yapalım. Ben bir yayını kapatayım. Ufak bir işim çıktı. Yayını kapatayım. Yarım saat sonra açsak daha makbul olur mu sizce?
Bir saat sonra açsak.
Daha iyi olur benim için. Aa,
Tamam.
Kanka ben belki şey yaparım ya yarım saat belki uyurum bilmiyorum.
olabilir. Sen gözler dedin kaydı. Birazdan vücut da kayar.
Evet biraz fazla içtim galiba.
Umarım umarım kimse şey yapmaya çalışmaz, sana göz dikmez. Ben de valo oynamak istiyorum.
Kanka
Hava sıcak. Ah be. Eh
Tamam, ben çıktım.
ben hala sakin bir insanım ya sıkıntı yok sadece biraz mayhoşum yani.
olur olur. Sıkıntı yok.
Nura bana yazarsın, ben çıktım.
Eyvallah tamamdır. Gençlerim görüşürüz.
Tamam, bekliyorum.
Öpüyorum sizleri. Bay bay. Dikkat edin. Sen burada kal. Moruk.
Kim ben mi?
Evet.
Ben niye kalıyorum lan?
Tamam neyse. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Öpüyorum sizleri. Bay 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 bay. Sürpriz. Ah be gülüm, biraz geç geldin ama olsun. Öpüyorum sizi. Dikkat edin tekrardan. Yarım saat bir saate açacağım. Allah izin verirse. Sağlıcakla kalın.